Bazen yapmak istediğin şey olmaz, başaramazsın. Belki de bir durduran vardır, bilemezsin. Olmaması daha hayırlıdır, anlayamazsın. Yılanların ağaca nasıl tırmandıklarını görmüş müydünüz? Meğer süzülüp çıkmıyorlarmış. Eski düşmanlar dost oldu. Oysa ki bunlar bize hiç böyle anlatılmamıştı.
Shark, you hungry?
Kimsenin özel hayatına müdahale edemezsiniz. Onlar istemediği sürece yaşadıkları mekanlara sızamazsınız. Sonra göreceğiniz tepki budur. Paylaşmak önemli tabii. Suyu önce başkasına ikram etmek de adaptan. Peki buradaki durum tam olarak ne ola ki? Siz kendinizi düşünmeseniz de sizi düşünen bir kalp mutlaka vardır. Elastik bir vücuda sahip olabilirsiniz. Bunun için çok ciddi bir çalışma sergilemiş olabilirsiniz. Hepsini anlayışla karşılarız da. Bu nedir şimdi? Belki de bize her şeyi yanlış öğrettiler. Kediler sudan nefret edermiş. O zaman bu kedi bozulmuş. Ya da zorda kalınca her şey yapılıyormuş.